Efendim merhabalar, hoş geldiniz. Bugün çok çok hızlı şekilde yerleştirme sonucumdan bahsedeceğim. Tercihler açıklanalı 2 gün oldu. Bugün 27 Ağustos Çarşamba. 2 gündür bayağı yoğunum, o yüzden çekemedim, size atamadım. Sonuç olarak nereye yerleştin diye soracak olursanız Sivas'a yerleştim. Karşıma Sivas çıkınca çok şok oldum yani. Burada çok sistem eleştirisi yapmak istemiyorum çünkü zaten yüksek ihtimalle eşit ağırlıkta ortalama bir sıralama yaptıysanız, yani benim gibi 29.000 gibi bir sıralamaysa bu, zaten yüksek ihtimalle hepiniz aynısını yaşamışsınızdır diye düşünüyorum. Hani artık cidden şeyim, kabullenme aşamasındayım. Yapacak bir şey yok, ne yapayım yani. Sonuç olarak Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Hukuk Fakültesine yerleştim. Çok memnun olduğum bir yerleşme değil açıkçası ama yerleşebildiğime şükrediyorum yani. Şu yerleştirme sonuçları siz görüyorsanız, en ufak bir TikTok'tan gördüğünüz sonuçlar bile korkunç. O yüzden çok kafama takmıyorum. Gideceğim yani, ne olursa olsun gideceğim. Ben devletin devlet üniversitelerine kendi eliyle harcadığını düşünüyorum. Neyse, bu kadar da. Aslında bakın, şunu da söylemek istiyorum. Bir tık gevezeliğim tuttu. Hukukta ya da eşit ağırlık bazında kontenjan azaltılmasına gidilmesi çok öngörülebilir bir karardı ki zaten öyle olması gerekiyordu. Zaten kimi çevirseniz avukat şu an bu devirde ki çoğu da işini yapamıyor. Fakat şöyle de bir şey var ki bu kadar radikal bir kararın tek senede alınması mı? Yani bu kadar yarı yarıya kontenjanların düşmesinin, hatta belki de yarıdan fazla, birkaç üniversitede de gördüm. Bu kadar olmasının hani tek bir senede olması mı gerekiyordu? Orası biraz tartışılır. Çok radikal bir karardı. Hani TM'ye geçtiğim sene böyle bir şeyle karşılaşmak zor yani, bilmiyorum arkadaşlar. YKS cidden midemi bulandıran bir konu. Yerleştirmeler de aynı şekilde. Yazlık gideceğiz mecbur. Anlatacaklarım bu kadardı. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.